Hulusi'ye hüptürük aldım. Bakalım ne yapıyor? Hulusi. Aa, Hulusi uyumuş. Hii. Ay, hüptürük almıştım ama ya. Neyse yanına bırakayım da kalkınca yesin. Ay buraya nasıl girdim ben ya? Ay sıkışmışım. Her tarafım uyuşmuş. Burada ne görüyorum? Hüptirik. En sevdiğim. Hulusi uyuyor mu? Hulusi uyumuş. Ben bunları hemen saklayayım yiyeyim bari. Nereye saklasam acaba? Oraya olmaz, orada görürler. Kanepenin arkasına saklanmam lazım. Saklanayım kapı kanepenin arkasına. Burada bizi hiç kimse göremez. Hulusi uyanmadın mı anneciğim? Hulusi anneciğim kalk hadi. Baksana, aa, oraya ben hüptürük koymuştum anneciğim. Kim almış?
Anne gel abi gel.
Anneciğim hüptürük vardı burada. Sana hüptürük almıştım. Görmedin mi? Ay sen almadıysan kim aldı peki? Gel arayalım ya.
Evet.
Hadi bakalım. Geç ara bakalım şuraları.
Orada.
Ne? Kim? Aa, Hello Neighbor almış. Ya yine mi geldin sen?
Aldım.
Bizim evimizden hiç çıkmıyor zaten.
Anne aldım.
Dur bakalım, o benim hüptürüğüm. Ver bakalım hüptürüğümü.
Hayır.
Ver bakalım hüptürüğümü ver. Geçen sefer vermemiştiniz. Bu sefer verin de yiyeyim. Çok canım istiyor çünkü. Versene Hulusi. Hulusi ver. O Hulusi'ni versene Hello Neighbor. Hello Neighbor versene. Hulusi alamıyor musun anneciğim? Ya ver diyorum ya, benim hüptürüğüm.
Anne sen.
Geçen sefer siz yemiştiniz. Bu sefer de ben yesem ne olacak?
Anne. Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi anneciğim?
Yerdeler var.
Ne yapalım?
Yastıklar dizelim.
Olur mu?
Evet.
Eğer kazanırsa hüptirik e, Hello Neighbor'ın olur. Tamam yapalım hadi, yastıkları diz Hulusi. Dizin bakalım.
Burada bir
Hello Neighbor sen de diz. Eğer kazanırsan hüptirin teki senin.
Bir tanesi onun değil mi anne?
Yaşasın, kazanacağım. İnşallah kazanırım. Hadi dizin bakalım. Şimdi yerde lav var oynayacağız.
İlk önce
Evet bakalım şöyle aralarını açalım da biraz zorlaşsın. Başla bakalım Hello Neighbor. Evet. Başladı Hello Neighbor. Aa, düşeceğim ya, bu ne ya? Hii, düşmemem lazım. Düşmemem lazım. Hüptürük benim olmalı. Aa, düştün Hello Neighbor. Düştün ya. Kaybettin. Gördün mü? Kaybettin. Kalk bakalım yerden. Kalk kalk kalk.
ben kendim geçerim.
Ya hüptürük kaybettim ya. <laughs> Hüptürük benim olacaktı ya.
Hadi anne.
Çok üzüldüm ya. Hulusi sen de mi oynayacaksın? Oyna bakalım.
Bakalım Hulusi. Hulusi de kaybederse hüptürükler benim olacak. O Hulusi kazandı. Hulusi hüptürükler senin oldu. Ya Hello Neighbor üzüldü ama. Hello Neighbor üzüldü Hulusi. Bir tane verir misin? Bak ağlıyor. Ya bir tane verin ya. Bir tane verin. Tamam veriyoruz Hello Neighbor. Hadi ver. Aferin.